Kanalımıza hoş geldiniz.
Dark Akademi'ye hoş geldiniz.
İngilizce cümle kurma 41. derste karşınızdayız. 40. dersi izlemediyseniz izlemeniz faydalı olacaktır. Özneden sonra fiile ne ekliyorduk?
ED takısı.
Böyle eklediğimiz zaman da hemen geçmişe götürüyorduk. Örneğin you called, sen aradın, sen telefon ettin demeyi öğrenmiştik geçen dersimizde. Sol tarafta mavi olanlar özne, sağ tarafta da fiilin ikinci halleri var. ED takısı almışlar. Bunlar geçmiş zaman örneklerimizdi. Diyor ki I asked.
You opened.
Opened'dan sonra bir isim geldi. The bottle, my arms. Diyor ki I opened my arms. Kollarımı açtım diyor. Veya I opened the fridge.
Buzdolabını açtım.
The wind started. O zaman basit geçmiş zaman ikinci dersimize başlayabiliriz. Study. Ne demek bu?
Ders çalışmak.
Burada bir ortak özellik var. Fark ettin mi? Ne görüyorsun? Hepsini sonunda.
Y var.
Heh. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? En sondaki Y harflerini silip I yazacağız. Buradaki gibi. Sonra da ED ekleyeceğiz. Böyle oldu bak. Bu fiilin ikinci hali oldu. Tamam mı? Y ile biten fiillerde. Bak böyle yanıp sönüyorlar. Ne kadar güzel. I fry yerine I fried dedim. Y'nin yerine I yazdım. Sonra ED ekledim. Yani kızarttım. You study,
Çalıştın.
you studied oldu. I cry,
I cried.
you pry, you pried. Deny ne olmuş? You denied. İnkar ettin.
Dry. My hair dried. Try. I tried. I worry. I worried.
Endişe ettim, endişe duydum demeyi de öğrendik. Bir de değişmeyen fiiller var. Cut, put.
Read. Read. Hit.
Bunlar değişmiyor. Yani ikinci halleri de aynı olan fiiller. Diyor ki I cut the bread.
I hit my head.
I hit my head.
I read the book.
Bunu geçmiş zaman yapmak için demin okuduğun gibi okuyalım. I read the book. O zaman geçmiş olduğu anlaşılıyor. Kitabı okudum. Kırmızı dermiş gibi yani. I put the key veya I put the key on the table. I cut the paper.
I cut the picture.
She read poem.
He read text.
I hit the car.
You hit the target.
Bunlar bizim basit geçmiş zaman cümlelerimiz oldu. We put the bag.
They put the hat.
Basit kural neydi? I kissed, he want, you looked, we asked. Ed eklemekti. Yardımcı kural neydi? İED ekliyorduk. Y ile biten fiillere. Bir de ne vardı?
Değişmez kural değişmeyenler.
Bunlar da değişmeyen fiillerdi. Birkaç tane daha var da onlara sonra bakarız. Peki bir de bazı zor fiiller var. Aslında bunlar da kuralsız fiil. Bir öncekiler gibi, değişmeyenler gibi. Örneğin go, went,
Eat, ate.
drink, drunk,
Come, came.
come da came oluyormuş ikinci haller. Bunlar ed de olmuyor, sabit de kalmıyor, değişiyorlar. O zaman ne yapacağız şimdi? Bunlarla ilgili birkaç örnek yapıp pekiştireceğiz. I go home yerine I went home.
I eat cheese yerine I ate cheese.
I drink water. I drank water.
I come to school. I came to school.
I came to the school, okula. Go.
Went.
Drink.
Drunk.
Come.
Came.
Eat.
Ate.
Bunlar ikinci halleriydi. Az önce öğrendiğimiz fiillerin. Şimdi değişmeyen dört fiilleri hatırlayalım. Okumak, vurmak, kesmek.
Koymak.
Bunlar değişmeyen fiillerin bazıları. Arrive, bu kurallı bir fiil. Geçmiş zamanda nasıl olacak o zaman?
I arrived at 7.
7'de vardım. I killed the bug.
You followed the car.
Cinderella pulled the door.
She shared her toys.
He promised.
I knocked the door.
I watched the stars. I watched the stars. Ne yaptık? Geniş zamanı geçmişe götürdük. I will go.
I went. I am eating.
I ate. She cooked.
The boy locked the door.
Went. Hadi birinci halini söyleyin. Played. Cut. Drunk.
Watched. Read. Killed. Cried.
Birinci halleri sonuncusunda ne yaptık? I, E, D'yi sildik, sadece Y koyduk. Şimdi düzensiz 5 tane daha öğrenelim bakalım neymiş bunlar. Swim, swam oluyormuş. I swam in the lake.
Sing, sung. She sang a song.
Drive'ın geçmişi drove'muş. I drove truck.
Speak, spoke. They spoke Arabic.
Ne yazıyor orada? Arapça ne yazıyor?
Merhaba.
Merhaba yazıyor. Merhaba Arapçaymış. Write ne oluyormuş? Wrote oluyormuş. I wrote a novel. Speak.
Spoke.
Sing.
Sung.
Drive.
Drove.
Write.
Wrote.
Swim.
Swam.
Bazılarında sadece birkaç harf değişti. She swam in the pool. Tekrar edelim.
I drove yesterday.
You wrote a letter.
He sang rap music.
Bu eller niye hep aşağı gösteriyor acaba? You spoke Russian.
Play. Ne oldu play? Nasıl bir fiil? Düzenli bir fiil. Ed alıyor. Dry da düzenli bir fiil ama
İED alıyor.
read nasıl bir fiil? Düzensiz.
Hiç değişmiyor, okunuşu değişiyor.
Speak ne oluyordu?
Bazı harfler değişiyor.
Evet. Şimdi soldaki iki tanesi 1 ve 2 aslında düzenli. Sağdakiler de düzensiz fiiller diyebiliriz. Take, took olmuş. I took selfie.
Have, had. I had breakfast.
Sit'in geçmişi sat. Diyor ki I sat on the armchair.
Find, found. I found money.
Find değil o, find. I found money ne demek?
Para buldum.
Sell'in geçmişi sold. I sold my car. Şimdi tekrarlayalım öğrendiklerimizi. I took an aspirin.
She had a shower.
Has de oluyor değil mi? He, she, it'te has'e dönüşüyordu. The man sat down.
He found a gun.
She sold her phone. Swim neydi? Bir Türkçesini hatırlayalım.
Yüzmek.
Sing. Drive. Write. Speak.
Take. Have. Sit. Find. Sell. Go. Come. Drink. Eat.
Şimdi de ikinci hallerini hatırlayalım. Swim. Sing. Drive. Write. Speak.
Spoke. Take. Have. Sit. Find. Sell. Go. Come. Drink.
Sonuncusu da eat. Ne oluyordu eat?
Ate.
Bayağı bir fiil öğrendik bugün. Şimdi dolduralım o zaman. Take'in geçmişi neydi?
Took.
I took a taxi. She
Went.
home. Ali
Drove.
drove the bus. They
Find.
found.
Onlar bir kedi buldu. My sister
Ate.
pizza. Sonuncusu da I wrote a message. Ben bir mesaj yazdım. Bunlar hep geçmiş zaman olumlu cümleleri. Lisa dün gece televizyon seyretti diyeceğiz. Niye seyretti diyeceğiz? Çünkü dün gece diyor. Hangisi?
Watched.
Ben dün bir kitap okudum diyeceğim. S mi ekleyeceğim, ing mi ekleyeceğim yoksa kendisini mi kullanacağım?
Read.
Okurken de böyle kırmızı dermiş gibi okuyacağım. I read a book yesterday. O dün Japonca konuştu. Nasıl derim o zaman? She.
Spoke.
Yapalım hadi. İçtim. Bunlar değişen fiiller. Açtımla başlayanlar. Ed eklenenler. Bu sonuçlar nasıl fiil? Hatırla bakalım.
Değişmeyenler.
Değişmeyen fiiller. O zaman yapalım. İçtim. Yazdım. Geldim. Yüzdüm.
Açtım. Başladım. Sordum. Öldürdüm.
Bunlar düzenli fiillerdi. Okudum derken I read, kestim, I cut, koydum, I put, vurdum.
I hit.
Bunlar da değişmeyen fiillerdi. Bayağı öğrendik, bayağı tekrarladık bunları. Fiillerin ikinci halini öğrenmeye devam edeceğiz.
Dark Akademi sundu. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.